Dolandırıcıların böyle farklı farklı yöntemleri var tabii. Ee, özellikle şu anda fiyatların yüksek olduğu bir dönemde e, insanların alım gücü de düşük. Bunu fırsata çevirmişler. Hani şöyle özetleyelim, insanların anlayacağı şekilde olsun. Hani beş altı milyonluk bir daireyi sana iki buçuk üç milyona sattığını e, noktasında giriş yapıyor. Tabii insanlar burada fırsatı kaçırmama noktasında olaya bakıyorlar. Ve heyecanla tabii olayın içerisinde kendini buluyorlar. Burada yaptıkları yöntem e, alıcıyı, satıcıyı birbiriyle temas ettirmeden e, fiyat üzerinden, hani fiyat kazanç üzerinden e, vatandaşın da tabii bu konulardaki bilgisizliğini kullanarak sonuca doğru gittiğini düşünüyorsun. Ancak belli bir noktada dolandırıldığını, e, bir peşin ödeme şeklinde e, bu şekilde dolandırıcılıklar oluyor. En son yaşadığımız e, olayda olduğu gibi mesela yakın tarihte e, bir dolandırıcılık olayı oldu geçen hafta. Hani yüksek fiyatta bir e, dairenin hani çok yarısının altında bir rakamda satacağını söyleyerek işte A Holding'in sahibiyim. Rize'de e, işte bana ait ama benim üzerime tapusu olmayan bir dairem var şeklinde giriyor. E, bir ödemem var. Bir şirketimin işte hisselerini devralacağım. E, nakit ihtiyacımız var. Başka gayrimenkullerimizi de satıyoruz. Hani bu da onlardan bir tanesi, uygun fiyata vereceğim şeklinde giriyor. E, bu şekilde baştan bir hikaye olarak önüne çıkıyor. Tabii sana dairenin görsellerini paylaşıyor. Dairenin tapusunu paylaşıyor. E, daire tapu sahibinin I B A N bilgilerini, e, efendime söyleyeyim bütün her şey gerçek. Onları nasıl temin ediyor? E, daire satan şahsa ulaşıyor. Dairesini alacağını söylüyor. E, alacağını söylüyor ve kapora göndermek için I B A N bilgilerini istiyor. Tabii onun öncesinde görsellerini alıyor. I B A N bilgilerini alıyor. Ancak ona herhangi bir para çıkarmıyor. Ondan sonra e, tahmin ediyoruz yani bir emlakçı moduna soyunuyor. Ben senin daireni sattım. İşte sana kapora çıkartacaklar. Şu fiyattan ben bunu verdim. Tabii o arada e, mal sahibiyle alıcıyı görüştürmüyor.
Çok profesyoneller. Mesela inşaatlarda hani bizim e, halk arasında çavuş diye tabir ettiğimiz orada gözetlemeci olan insanlar var. O inşaata göz kulak olur. Onlarla da temas kuruyorlar. Onların ismini biliyorlar. Seni ona yönlendirebiliyor. Diyor ki işte filan yerde atıyorum Hasan Bey var. Ona git. O sana daireyi gösterecek. Şimdi bunların hepsini koydun mu? Hani belediyeden tapuyu sorguluyorsun. Kat irtifak her şeyi tutuyor. Dairenin tapusu. Daire gerçek. Daire satılıyor mu? Satılıyor. Efendime söyleyeyim Hasan Bey gerçek mi? Gerçek. İşte İ B A N bilgileri gerçek. Daire sahibinin İ B A N bilgileri. E, bu noktada her şey gerçek. İşin koptuğu nokta hani tapudaki imza anı. Yani imza anına geldiğinde sana diyor ki işte verdiğin bedel kadar değil de hani bir buçuk milyon gösterelim daire. Rayiç bedelin üstünde zaten kanun olarak bir sıkıntı yok. E, geriye kalan parayı başka bir hesaba atacağız. Tapuyu buradan göstereceğiz. İşte daire sahibi istemiyor. Fatura çıkıyor, şey vergi çıkıyor buna. Aslında mesela kat irtifak tesisi olan dairelerde vergi çıkmaz. Çünkü toprak sahibinin hakkıdır. Cins değişikliği yapılmıştır. Herhangi bir vergi çıkmaz. Sana vergisel olarak yaklaşıyor. Sen de bunu mantıklı buluyorsun. Diyorsun ki vergi çıkacak. Tamam, bu kadardan gösterelim. Diğerini başka bir hesaba atarız. Çünkü dairenin fiyatı çok makul. Hani altı yedi milyonluk bir daireyi iki buçuk üç milyona sana satıyor. Bu şu anda birçok insanı cezbeden bir durum. Ama biz sektörün içinde olduğumuz için tabii oradaki olayın, hikayenin akış şeklinden de e, olayın bir sahtekarlık olduğunu anlıyorsun. Çok geçmeden. E, insanlar bu noktada getiriyor. Tapuya kadar iş gidiyor. Tabii tapunun öncesinde eskiden kapora dolandırıcılığı vardı. Şimdi kaporayı daire sahibinin hesabına göndertiyorlar. Orada problem yok. Daha sonraki büyük vurguna seni hazırlıyor. Yani oradaki beş on bin lirayı tapu sahibine göndertiyor sana. Ama tapu anında eğer uyanık değilsen, işi bilmiyorsan orada imza anında e, herhangi bir para çıkardığında film kopuyor zaten. Hani tapuyu almışsan, hani bedelini yatırıp gerçek kişiye e, yatırıp da tapuyu almışsan, tapunu aldınsan sorun yok ama işin sonunda sahtekarlık, dolandırıcılık ve mahkeme süreçleri başlar. Bu da insanların e, çokça canını sıkar. E, insanların bu konularda çok uyanık olması lazım. Tavsiyemiz şudur: tanıdıkları, bildikleri, e, güvenli emlakçılarla çalışmaları e, onların hayrınadır. E, burada verecek oldukları komisyonlar çok büyük rakamlar değil. Ama böyle bir sıkıntı yaşadıklarında elindeki bütün birikimlerinin heba olması durumu söz konusu.
Kurnazlık yapayım derken mi kurnazlık gidiyor?
Emlakçıların, emlakçıların adı çıkmış. Hı. Emlakçılardan herkes kötü bahseder. Ancak burada mal sahibi satarken dairesini yüksek fiyattan göstermeme derdine girebiliyor. Hani e, sisteme girmesin, işte devlete hesap vermekten çekinme noktaları var. Alan tapu masrafından kaçınıyor. Aslında ne kadar verdiysen daireye, eğer burada e, çok zaruri bir durum yoksa hepsini tapuya yansıtmak lazım. Bu hem kamulaştırmalarda önüne çıkar, hem sonraki süreçlerde yani daireyi almış olduğun kişinin e, ticari hayatı olur, iflas durumları söz konusu olur, bir mal kaçırmaya söz konusu olabilir hukuki anlamda, hep önüne çıkar. İnsanlar bu noktalarda resmi çalışsalar Hani bir emlakçıyla sözleşme yapıp e, ne vereceğim, komisyon olarak ne vereceğim, ne alacağım bunları bilerek her şey şeffaf bir şekilde süreç başlasa böyle sıkıntılar olmayacak. Hani sözleşmeli çalışmıyorlar. Adam kendi e, dairesini ilana çıkmış, sosyal medyadan paylaşmış. Sosyal medyada altta yorum yapan insanlar, hani fiyat soran insanlar müşteridir. Yani orada alıcı konumdadır. Onları tespit ediyorlar. Onlara sosyal medyadan ulaşıyorlar. E, ya da sahibinden üzerinden işte numaralarını bulup onlarla irtibata geçip e, konu bir noktaya kadar geliyor. Zaten sektörün içinde olmayan insanlar da fiyatlardan dolayı çok kolay cezbolup e, sürecin sonunda e, çok üzücü bir sahneyle karşı karşıya kalabiliyor.